Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte arabaları burada atacağız. Ben de kardeşim Kage. Sen de. Bak burada gördüğünüz gibi. Kardeşimin Khadija dur ya. Bak kardeşimin arabası şöyle. Bugatti Mina falan Amerikan polisi. Benimkisi de şöyle. Şimdi bu da videoyu kısa bir sürelik durduruyorum. Açtım. Burada şimdi bakın arabayı görmüyorsunuz. Şöyle yapacağım, göreceksiniz. Bak kardeşim Dicle yani. Sen oradan at, ben buradan. Hadi bir arabaya. Onunla mı? Hadi taş kağıt makas. Üçe kadar hadi.
Taş, kağıt, makas.
1-0.
Taş, kağıt, makas. 2, 1, 1.
1, taş, kağıt,
makas. 2, 1. Taş, kağıt, makas.
Allah'ım senin araban ya.
Hayır, ben 2, 2 oldum.
Üç oldu. Az önce ikiydin ya. Şimdi böyle yaptın. Sen böyle yaptın. Ben de böyle yaptım. Sen böyle değil. Hadi hadi. Bak göreceksiniz şimdi nasıl geldi tutacağım. Ceyzi dağıtma. Atıyorum.
Bana ne?
Atıyorum diye atıyorum. Sen ne biçim? Dövücüsün. Pa çok korktum. Yavaş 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 dedik. Arabalarımı kırma bana sen ne yapıyorsun? Boşuna öyle yapma. Ah, zaten benim videomları görmüşsünüzdür. Hepsi hor videoları. Artık öğrendin nasıl bu videoları çekeceğimi. Artık çekeceğim. Hadi bir videomuzun sonuna daha gelin. Lütfen 5 milyon abone olalım ve 100 beğeni olalım.
Peki yapmadık.
Bir şey olmaz.